Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Osman. <laughs> Arkadaşlar benim adım Osman değil. Benim adım Bugrahan. Bugrahan Atar. Herkes Osman zannetmiş böyle yeni takipçiler falan, şaka. Kandırdım. Bir saniye. Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son burada kaldık. Ancak nasıl geçilecek konusunda hiçbir fikrim yok. Ha, Grenade Launcher, ha tamam. Oo, bu da yeni mi çıktı ya? İyi o zaman artık elimizde taramalı tüfekle dolaşacağız. Abi bomba. Aa. Niye küfür ediyorsun ki bastard falan, ayıp değil mi? Of! Yalnız çok çok eğlenceli ha. Böyle herkes nereden aldı bunu diyor. Anamdan aldım dün gece 5 liraya. Bam! Hayat zor değil mi? Ve en zorda oynuyorum sözde ama triplere bak yani. Bana suratıma falan bakıyor böyle adamlar. Ha, bu grenade hop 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 hop. Tamam, onlar da öldü. Dur. Şöyle atarsak. Tamam, şimdi ölecekler. Yalnız grenade launcher tabi biraz gerçekçi yapmak için şey yapmışlar. Ateş eder etmez ettiğin yere gitmiyor. Onun için hani biraz dert sonuçta. Yani hani şeyi falan ayarlaman lazım. Eğimi meyimi ayarlaman lazım. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Ve galiba normal bomba atıyor ve çok hoş yani. Neyse şimdi. Tamam. Pompalımız hazır artık. Güzel. İlk olarak ben bunu Survivor Instincts'i geliştiriyorum bildiğiniz üzere. Carefully looting extra salvage. Climbers, tamam. Climbers hızlı olsun istiyorum. Güzel olacak. Bayağı şimdi pompalımızı bir geliştirelim. Bayağıdır bu anı bekliyorum. Çünkü pompalı oktan sonra oyunda en çok kullandığım silah. Wrap folding soccer for studies. Niye şimdi peki bunların hepsini şimdi yapıyorum yani? Of. Yalnız şu an çok seksi bir pompalımız oldu ha. Yani öyle bile değil hem de be. Okumuzda bir geliştirebileceğimiz hiçbir şey yok. Tamamdır. Pompalımızı görelim şimdi. Nerede benim o seksi pompam? Dur. <laughs> Ha, bu yakıcı, anladım, evet. Tamamdır. Tamam, bakın daha hızlı tırmanıyor. Hiçbir şey değişmedi aslında benim için ama hızlı. Şu an benim silahım tabii ki shotgun ve ok yani ama Grenade'den tarama tüfeği de biraz olsun kullanacağız. Niye gene peki böyle seksi seksi domaldık falan böyle? Ha, orayı... Oh! Ne kadar malsın Tomb Raider ya. Ciddi söylüyorum.
Oo, onları okla öldürebiliyor muyum?
Stay back!
Of. Oo, çok güzel. Sam'in kur... Abi aa! Yok artık, bug'a gel. Dur. Artık şu demir olayını abi anladım, onu öyle yapabileceğimi. Hani artık bunu göstermeseler sürekli böyle hani böyle patlatmaya ihtiyaç yerler koymasalar falan böyle. Ben canım sıkılınca atsam oraya buraya bir saniye. Salvage mi vardı orada? Abi lütfen biraz insaf ya. Tamam. Çok efsane kullanmıyor muyum yalnız? Şimdi give me my right yani, değil mi? Çok güzel kullanıyorum bence. Burada alabilecek bir şey yok. Yazık artık. Artık hop hop. Bir saniye. Ok mu atıyor pezevenk bana? Vallahi ok atıyor adam, helal olsun. Ama bu ammoyu doldurması bayağı sürüyor anladığım kadarıyla. Bakalım. Okla oynamak istiyorum ama çok sevdim Grenade Launcher'da ya. Ve ayrıca bir el bombası böyle birine attığında hemen patlamaz. Onun için hem el bombası gibi göstermişler hem de böyle direkt patlaması birine çarpınca birine çarpmayınca da patlamaması biraz hani oyun hatası olmuş ama olsun. Bakın şunu demek istiyorum. Çarpar çarpmaz patlamaz el bombası. El bombasının süresi vardır. Onun için frag grenade derler. Bakın gördünüz mü? Şu an adama çarpmadığı için patlaması bayağı sürüyor. Tabi bu hani şeydir belki. Belki öyle bir hop hop hop. Aman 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 aman. Zorda oynadım bazen unutuyorum böyle. Gaza gelince sonra göte geliyoruz çok feci. Dur şimdi şu adamları tek tek salvage yapacağız biz daha. Abi. Abi buradaymış pezevenk ya. Allah'ım ya. Ağzıma sıçtı adam bir saattir ya. Adam ağzıma sıçtı ya. Yemin ediyorum öyle böyle değil. Yalnız Grenade Launcher çok overpowered olmuş bu arada ya. Gene yani böyle atıyorsun hani ölüyorlar. Şansları yok sana karşı. Bu kadar böyle bilmiyorum. Of, tamam. Okumuzu alalım, biraz okumuzla takılalım. Burada var mı? Şu adamı salvage yapmam lazım. Şunları yapmışım zaten. Salvage dediğim gibi ben bu oyunda salvage'a bayağı önem veriyorum. Çünkü sonuçta silahlarınızı geliştiriyorsunuz. Silah geliştirmek önemli bir şey. Bakın pompon ne kadar seksi gözüküyor artık, görüyor musunuz? Aa, Sentry Gun olacak değil mi? Evet. Hep aynı bok zaten. O ışığı Abi ama çok overpowered ve çok saçma yani. Çok nasıl geçmemi bekliyorsun ki? Biraz canım da olsun da madem. Tamam. Tamam, buldum nereden çıkacağımı. En azından şimdilik buradan. Oo abi çok feci aksiyon dönüyor şu an ya. Hop zıpla abi, çok güzel, çok. Nice. Nice. Kıracaklar burayı değil mi? Ateş ede ede. Başka türlü buradan çıkamam yani ben. Evet, kıracaklar. Öyle artık. Oh! Pezevenk.
You're not stopping me!
Yalnız sen de iki gaza gelme be Tomb Raider hemen. Hemen gaza geliyor Tomb Raider ya. İki adam öldürüyor.
Lara, climb over!
Hemen gaza geliyor ya.
Head for Roth. I'll follow. And Sam, don't get on the helicopter. Just trust me. Please trust me. Go!
Yalnız Tom Raider Lara Croft inanılmaz gaza geldi ya. Öyle böyle değil yani. Şu göğüslere, şu göt. Aha. Alalım kurşun murşun. Daha burada salvage yapacağımız tonlarca adam var. Onları tek tek salvage yapacağız. Ben onları bırakmam. Onlarda salvage var baba. Alalım o salvage'ları. Hop. Dur bakayım. Hayır ha. Ha. Tamam, oraya yakmama izin vermiyorlar. O zaman flame. Woo! Elimizde pompalımızla akıyoruz. Nereye gideceğim? Ben anlamadım. What goes around? Ah. Gene klasik olarak yapmışlar yapacaklarını. Böyle saçma sapan bir yere böyle tırmanın. Kesin adam, evet. Aa, hem de alevli ok. Süper. Bayılırım böyle. Her yerde variller. Orada alevli ok. Burada alevli ok. Bayılırım yani. Bayılırım gerçekten. Evet. Hop. Ah. Tamam. Tamam. Problem yok. Problem yok. Gayet güzel.
Oh no.
Gayet iyi oynuyorum şu an.
I've got to stop them from getting on that helicopter.
Helikoptere ateş etsem. Abi hiç etkisi olmaz sonuçta helikoptere alevli ok atıyorsun yani, değil mi? Zeka patlaması yaşıyorum. Bazen gerçekten çok zeki oluyorum ve kendimi kıskanıyorum. İşte orospu çocukluğu yapma böyle. İşte al işte. Hep böyle oluyorlar zaten. Koş koş, gene tutuyorsun ya. Sürekli aynı yerin kanıyor. Ne kaçarsın. Koş. Woo! <laughs> Of! Ne seksi abi, şu kız yatakta ne kadar iyidir Allah. E mi? Çıkı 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 çıkı. Zıpla Lara Croft, zıpla kaşar. Kaşar uçuyor beyler. Wow! Siktir. Allah'ım hayır. Hah. Nefret ediyorum şu anlardan ya.
Wait! The storms! It's too dangerous! Roth!
Rat ölecek değil mi? Rat ölecek çünkü Rat gene böyle kafasının dikine gitmeye başladı. Piçlik yapıyor. İnsan kendi hop hop oh seksi. Çok iyi yapmışlar oyunu ya. Çok başarılı ya. Gerçekten çok başarılı ya. Yani var ya, o kadar gaza geldim ki şu an seks yapmak istiyorum Lara Croft'la. Ama normal zamanda da seks yapmak istiyorum yani. Onu soruyorsanız. Evet. İstiyorum. Çık abi şuradan hemen. Birimiz daha ölmeden. Hop! Tuttum. Abi ne oluyor? Zıpla, zıpla Lara Croft koçum benim. Hah. Bir eksik bu vardı. Woo! Her şey düşüyor yalnız ya. Bir insan başından bu kadar şey geçip de bu insan canlı kalıyorsa Allah bunu seviyordur ya. Yemin ediyorum. Çık şuradan. Vallahi günaha girdik. Her yeri yaktık yıktık lan. Orman kalmadı lan. Doğaya karşı çalışıyor Lara Croft. Şuna bak. Tahta mahta hiç şimdi patlayacak orası. Acil kaçmazsam oradan bak ben söyleyeyim. Bakın dedim ben size. Hep böyle olur ki zaten. Bah! Çık abi. Çok güzel. Nice, nice. Very very nice. Very big cat. You are a very big cat. Şu başına gelmeyen şey kalmadı. Telsiz hala canlı.
Roth! Where are you?
Murat öldü.
I'm here, girl.
Oo.
Come on, jump! You can do it!
Bence öleceğiz o helikopter. Nice. Life of my fucking story. Woo! Ha! E'ye bas diyecek şimdi oyun bana. Çok başarılı ya.
Lara, grab my hand!
Teşekkür ediyorum. Elini tutmayacaktım söylemesen geri zekalı.
Roth! We have to land! We have to land or the storms They're going to crash us! We can't leave!
Yalnız onlar nereye ateş ediyor ve ayrıca biz niye gidiyoruz onlar olmadan ve evet bırakamayız ve ayrıca gidemeyiz de pilotların ne oldu hatırlamıyor musun?
Can't leave them behind. No way! Not in this weather!
We can't leave them behind!
Barely made it here in one piece!
Orospu çocukluğu yapmanın manası yok.
Do it!
She'll pull apart!
Helal olsun Lara Croft.
You're crazy!
Tamam. Of, Roth geberecek, ben size söyleyeyim. Biraz flüt çalacağım. Kurtulamayacaksın Rat oradan. Rat geberip gidecek.
Come on!
Nice. Oh, o kadar göğsünü elledin.
Come on!
Var ya ne şanslı insansın Roth ya. You lucky bastard.
It's them.
Vay be. Roth'a bak, helal olsun. Öldü. Öldü. Yiyecek başına o baltayı. Öldü. Evet. Oo! Yapma bunu. Ben şaka yapıyordum öldü diye ya. Yapmayın bunu Roth'a ya. Bunu yapmayın Roth'a. Adam benim hiç hayatını orospu çocukları ya. Tescilli orospu, kaliteli orospu çocuk. Koçlar sizi. Sizi koçlar sizi. <laughs> Yapabilirsin kaşarım.
I can't do this without you.
Sorry, Lara. I'm sorry. You can do this.
Üzgünüm Lara.
You're a Croft.
Sırtındaki baltayı alıp kendi baltam yapabilir miyim en azından? Bir saattir hiç kimsenin baltasını almıyorum. En azından o baltayı alayım. Yani çok güzel öldü ha. Breaking Bad'de Michael'ın öldüğü gibi öldü. Dere başında Michael, ama siz izlemezsiniz ki Breaking Bad. Neyse. Of, hayat zor ya. Yemin ediyorum hayat zor ya.
No. No.
Ha bunlar da yürüdü yani 5 dakikada.
Are you okay, Lara?
Tabii çok mantıklı.
Is she okay? Because it's all about Lara, isn't it?
Ya niye böyle bir piçlik yapıyorsun ki şimdi?
Have you forgotten that she's the reason we're here?
Niye böyle piçlik yapıyorsun ki? Bir saatte götünüzü kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum size.
You're right.
Niye orospuluk yapıyorsun ki böyle?
You just said that.
Öldür lan şuraya Lara. Öldür lan.
Croft, I don't know what we're gonna do without you.
Yemin ediyorum var ya, kumandayı bana verdikleri an öldüreceğim seni kaşar.
Let's just find someplace safe and make preparations.
Kaşar. Seni direkt öldüreceğim reis. Memelerini keseceğim.
He's a warrior. We'll send him on his way.
Şerefsiz. Hemen hemen laf at hemen. Sevdiğini ölsün hemen laf at. Bir saattir adet dolu havuza girdik. Kızdığımızı kaybettik. Yani başımıza gelmeyen şey kalmadı. Şu göğüslerin güzelliğine bak ya. Of.
That old PT boat on the beach. We should be able to fix it up.
Evet. Tebrik ediyorum. Bunu ama herkes önce söyle, tamam mı?
It doesn't matter. We're not getting off this island.
We can't leave this island.
Come on, Lara. Don't talk like that. We just gotta regroup, come up with a plan.
Lan herkesi öldürdüm hala. Alakası yok regroup'la.
You just don't get it.
Any of you.
Any of you.
We will just fuck it.
Something won't let us leave.
That something is God.
Something. Lara, you need sleep.
Seni bir sus be!
Look, I'll be the first to admit that I usually don't look for the weird stuff, but this place is off the charts.
Pislik seni! Geri zekalı.
I'm not dying here.
Ne kadar kıl bir surat ifadem var kaşar.
I'm fixing that boat and we're leaving.
Bir boka yara o zaman. Yemin ediyorum şu reisi öldürmek istiyorum.
You know this island isn't right, Jonah. I know you do.
All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength. Trust them.
Bu camış da adam çıktı ha.
We need you, Lara.
Boğaz'ın obez kardeşine benziyor.
I can't leave him yet. I need time.
Niye el ele tutuşuyorsun ki sen de? Sen lezbiyen mi oldun şimdi?
You know where we'll be. Come down when you're ready. We won't go anywhere without you.
Tamam. Sarılın, sevişin. Ah. Ah sırtım.
Keep this close.
Of, niye tabancanı verdin? O kadar biz onu şey yaptık ya. Modifiye ettik ya. Git baltanı ver, ne bileyim abi, ondaki göt de çok güzel ya. Niye herkesin götü bu kadar güzel? Niye abi şu götü?
Yemin ediyorum abaza olduk ya şu Tomb Raider oyunu. Yemin ediyorum abaza olduk ya. Ben bu kadar abaza değildim daha önce ya.
Jonah! Reyes! Damn it. <sighs> I should have gone with them.
Aha, tactical pistol. Campfire! Arkadaşlar, bildiğiniz üzere zamanımızı doldurduk ve burada videoyu bölmek yüzündeyim.
Tears won't bring me back, girl.
Bölmek zorundayım.
That's what Roth would have said.
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu seri eğer ki hoşunuza gidiyorsa
Gone. No more stories about my parents. No more mountain climbs. God, I wish they killed me instead.
güzel. Arkadaşlar, bu seri hoşunuza gidiyorsa ve izlerken zevk alıyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın.
But they didn't. I'm here. I'm alive, and I'm certain where your plane is going to get us off this island.
Maddi olarak bir yardım dokunmuyor ama gerçekten yani maddi olarak bir yardım dokunmuyor derken hani maddi bir etkisi yok bana ama gerçekten daha fazla video çekmem için beni teşvik ediyor.
I know the answer has something to do with that monastery.
Ben ne kadar beğeni arttıkça hani daha çok çektiğim videolardan haz alıyorum ve daha çok takdir edildiğini düşünüyorum yaptığım işlerin. Onun için bana gerçekten bana çok yardım dokunuyor. Onun için lütfen bunu göz ardı etmeyin. Bu benim için önemli bir şey. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bu seri hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Kanalda ilk kez video izliyorsanız ve günlük videolarımı kaçırmak istemiyorsanız abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. <coughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
This Chinese dagger is extremely old.
Bye bye.
Dad had a similar one in his collection dating from 854 BC.
Woo!